Selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Hazır Bannerlord çıkmışken bugün Mount and Blade hakkında konuşacağız. Peki nedir bu Mount and Blade? Mount and Blade video oyun serisi göğsümüzü gere gere söylediğimiz Türk oyun firması TaleWorlds tarafından yapılmıştır. İlk oyunu 6 Eylül 2008'de piyasaya sürülmüştür. Bu oyun pek fazla kitleye hitap etmemekle beraber kendine özgü tarz ve alışık olmadığımız bir sürü yeniliğiyle biz Türk oyuncuların kalbini çalmayı başarmıştır. 2010 senesinin Mart ayına geldik bu sefer. Ayın 30'una girmişiz ve kimse daha neye bulaştığının farkında olmadan bu oyunu almış. Mount and Blade Warband. Zamanına göre fena olmayan grafikleri, aşırı büyük ve güzel açık dünyası, mouse'u hareket ettirerek yaptığımız olağanüstü yenilikçi savaş mekanikleri ve tabii ki en önemlisi oyuncuya verdiği özgürlük ve macera hissiyle Mount and Blade serisinin ruhuyla tanıştığımız oyundur. Tabii ki ilk oyunu da hiç kötü değildi ama bu oyun var ya, bu bambaşka bir şeydi. Yüzlerce saatimizi gömdüğümüz yabancı oyun basını tarafından da genel olarak olumlu eleştiri alıp bir de üzerine konsollara çıkmış bir Türk oyunundan bahsediyoruz. Bunu beklemeyelim de neyi bekleyelim? 3 Mayıs 2011'e geldiğimizde ise Mount and Blade Ateş ve Kılıç'la karşı karşıyayız. Bu oyunun pek bir özelliği yok aslında. Bildiğimiz Warband'e ateşli silahları getiren bir genişleme paketi olarak düşünebilirsiniz. Ha, genişleme paketi demişken biz oyuncular tarafından yapılmış yüzlerce, hatta belki de binlerce modu var bu serinin ve hepsi birbirinden zevkli. Oyunu normal modda oynayıp amacınıza ulaştınız. Yetmedi, doymadınız oyuna. En baştan başlayıp bu sefer farklı bir yol izleyerek tekrar oynadınız. Baktınız daha fazla warband çekiyor canınız ama aynı şeyleri yapmaktan da sıkılmış gibisiniz. İşte o zaman modlar devreye giriyor. İnanın neredeyse kusursuz bir şekilde yapılmış Game of Thrones ve Star Wars Battlefront modları bile var. Sonunda geldik günümüze. 30 Mart 2020. Bu uzun bekleyişin sonucunu aldığımız zamana geldik. Bannerlord karşımızda. Açıkçası ne yazık ki bu oyun hakkında pek bir yorum yapamıyorum çünkü daha oynama fırsatı bulamadım. Lakin izlediğim kadarıyla taş gibi bir oyun daha çıkarmış sevgili Armağan Yavuz ve ekibi. En kısa sürede Bannerlord'a özel bir video yapma gayretinde bulunacağım. Şimdilik bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.